Çoğu takım aşağı yukarı bizim oynadığımız futbolu oynuyor. Barcelona da bize yakın bir futbol oynuyor. Tabii bunu birdenbire takım zorlanıyor tabii uygulamakta ama orta sahaya baktığımızda forvet özelliği olan bir sürü futbolcumuz var.
Uğur Hoca savunma futbolundan ziyade hücum futbolunu seven bir hoca. Bu noktada kendisini takdir ediyoruz.
Tek santrafora 4-3-3'e döndük. Kanatlı hücum tercih ettik. Her futbolcunun gol atma şansı doğabiliyor. Yani bizim sağ bekin gelmesi, sol bekin gelmesi tabii stoperler belki hariç daha zor ama hani ön libero'dan tut, iki tane orta saha oyuncusundan tut, devamlı oraya inmemiz, takım halinde oraya inmemiz zaman zaman iyi şeyler oluyor diye düşünüyorum.
Uğur Hoca da diyor ki biz diyor Kostovski olarak tek forvet olarak görmeyin diyor. Biz diyor beşli altılı forvetle oynuyoruz. Zaten bizim attığımız gollerin çoğu Bilal, Müslüm, Ali Çamdalı, Muharrem.
Yani. Evet.
Yani hep orta saha futbolcularımızdı.
Murat.
Kartalspor deplasmanda iyi neticeler alan bir ekip.
Ergin hocamızın daha çok sezon başından beri savunma odaklı futbol oynattığını görmekteyiz.
Bize iyi konsantre olup rakibimizin bu istek arzusunu kırmak istiyoruz. Vereceği hataları, vereceği zaafları iyi değerlendirip iyi bir deplasman takımı olduğumuzu orada maçında göstermek istiyoruz.
Zor maç olacak. Deplasmanlarda daha iyi oynayan bir takım.
Bol gollü olacağını düşünmüyorum. Çünkü Kartal'ın durumu belli. Bizim de durumumuz belli. Kartal benim tahminim kapalı bir defansla kontra atak oyunla bizi çözmeye çalışacağını düşünüyorum.
Beklediğim 11, kalede Fevzi, sağ bek olarak Abdullah, Jerry Kürşat stoperlerimiz, sol bekte de Emre Özkan Selçuk ikilisi mevcut. Yalnız Selçuk'un ilk 11 olarak başlayacağını düşünüyorum. Orta sahada Müslüm'ümüz var, Murat Akın yine çok iyi futbolcu, Ali Çamdalı, Muharrem, golü erken bulamazsak Bilal'i oyuna katacaktır. Forvet olarak da Kostovski.
Sen Ayaz mı diyorsun?
Mehmet Ayaz diyorum.
Ben Bilal diyorum.
Şimdi kalede sene başından olduğu gibi Kaya oynayacak. Geri dörtlüde bahsettiğimiz gibi Mehmet Kahraman. Kanatlarda da geri dörtlünün sağ ve solunda da Hamza'yla
Mehmet Usun.
Hamza ve Mehmet Üstün'ün oynayacağını düşünüyoruz. Orta sahada Göktuğ ve Selçuk ikilisi. Kanatlarda Oktay, Eren Şantürk'ün görev yapacağını düşünüyoruz.
Eren Şentürk.
İleri uca gelince benim şahsi düşüncem Debola ve Şadi olacaktır. Okan olabilir. Genç yeteneklerin biraz daha Kartalspor'da öne çıkmasını istiyoruz.